Yeni bir vlogdan herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Ve pazar gününü klasik pazar günüyle başlatmış olduk. Sabah turumuzdan sonra şöyle evin önünü bir çektim sizlere. Evimizdeki bahçemiz. <laughs> Salatalıklar, domatesler, çilekler bile hala oluyor. Ay çok mutlu oldum. Eşim de şu bağ, bağ var ya, asmalık olacak bu. Böyle ipler falan geldi. <laughs> Dolansın diye, çok güzel olmadı mı? Çamaşırlar burada. Bakar mısınız? Onu da göstermeye çalıştım ama artık kendi kendine dolanıyor. Bu kötü, kötü olmuş diye yapraklar ama bunlar taze taze köpecik böyle gidiyorlar yukarılara. Eşim de böyle bir ne bileyim bir fikir olarak ipleri gerdi. Kınap ipini böyle bir dolansınlar. Ve gelelim kilolara. Şuraya koyuyorum. Yani almamışım, almamama rağmen bir de vermişim. <laughs> Biraz da olsa maksat almamak. Oh neyse. Bu kilo işini Mehtap Hanımcığım eleştiride bulunmuş. Ha, ben de bıktım usandım gerçekten. Eleştirilere açığım arkadaşlar. <laughs> Gerçekten açığım. Ama günlük hayatımda işte ne olursa, şimdi ben diyeti bir bıraktım, yiyorum ya. Annem <laughs> diyete girdi. Hani diyetten bahsetmem. Yani diyet yaptığım sürece bahsediyorum işte. Yapmadığımız zaman bahsetmeyeceğiz. Ama artık böyle bir bırakasım var. Gerçekten bir bırakasım var. Çünkü ben de yoruldum. Ben de usandım. Arada bir kontrol ederiz kiloları artık ne olursa.
Ee, neydi o? Ne yaptım kızlar ben? Krepler yendi mi? Yendi. Karpuzlu hem de. Şimdi kilo almadığımızı görünce hemen bir abanıyoruz değil mi? Onlar yendi. Pufim burada. Pufiyle dolanıldı. Kuzum. <laughs> Aşkım. Böyle kasabanın şöyle ufak bir tur attık kızımla. Ondan bahsediyorum ya, bana bakıyor şimdi koltukta. Öyle canlarım. İyiyim, mutluyum. Çok güzel bir pazar günü geçirmeniz dileğiyle. Bugün dinleneceğiz. Relax. Gerçekten relax. Hiçbir şey yapmayacağım çünkü akşam saat üçte yattım. Videoyu editleyeyim, onu da yapayım, bunu da yapayım derken her şeyimiz tamamdır. Karınlarını da doyurdular. Mercimek çorbası da yaptım. <laughs> Akşam otururken. Bir tencere mercimek çorbam var. Çocuklar bayılıyor ya. Yani içsinler doya doya. Artık bir şey isterlerse kendileri yaparlar gerisini. Benden bugünlük bu kadar. <laughs> Şu an saat on bir. Kahvaltıyı da aradan çıkardık ya, benden bugünlük bu kadar. Bugün böyle komple dinleneceğim, bir şeyler izleyeceğim. Ya, kitap okumaya zamanım olmayabilir. Yani okudum mu, aldım mı o kitabı bitirmem gerekiyor. Akşama kadar sürer. Öğleden sonra artık yine çıkarız. Turumuzu atarız. Böyle. Basit hayatım, alan basit. Neden bahsedeyim bilmiyorum. Yani vlog, günlük vlog gerçekten. Günlük hayatım, ne yaptıysam, ne ettiysem, gündemimde ne varsa ondan. Ama bahsetmemi istediğiniz konular varsa tabii ki yazın. Bahsedeyim, sorun, soru sorun. <laughs> Cevap verelim. <laughs> Soru cevap yapalım. Sorun bana, ben cevaplayayım. Öyle. Hadi şimdi gidiyoruz biz de yatak odasına. Eşim gitti. <laughs> Eşim gitti, ben de gideyim. Uzanalım biraz, bir şeyler izleyelim. Ee, şey yapacak. Neydi o? Film bakacak. Netflix'ten bir şey bulayım mı dedi. Dedim bul, korku falan bir şey bul. <laughs> Ya korku olacak ya kriminal bir şey olacak. Ben dedim birazdan geliyorum. İzleyeceğiz. Film izleyeceğiz, keyif yapacağız. Bu film aramızda. Öyle. Hadi bakalım. Pazar günü keyfini bir başlasın. Keyfi. Pazar günü başlayalım. Ben yedi buçukta uyandım, ondan bahsettim mi? Yedi buçukta. Yani üçte uyumama rağmen bugün uyumayacağız çünkü yarın sabah işteyiz. Bugün uyumak yok. Ve çıkma zamanı arkadaşlar. Saçımı boyadım. Bakımlar yapıldı. Toplayamadım. Neden? Çünkü mahvettim kendimi. Dur kuzum. Dur şöyle bırakalım. Tasmaları falan. Şu kenarları çok boyamışım. Derim falan boyanmış. Nasıl toplayacağım yarın işe giderken hiç bilmiyorum. Havamız serin. Hırkamı aldım yanıma. Gel aşkım gel. Gel görsün ablalar benim kızım ne kadar akıllı. Gel.
Dur. Hadi babu bekliyor babu. Dur kız şımarma. Heyecanlandı şimdi, gidiyoruz ya. Güzel kuzum benim. Bir güzel dinlendik. Ay kızım bir fırça almış. Foreo'nun. Foreo'ydu galiba. Fotoğrafını çektim, eklerim buraya. Görün diye. <laughs> Ay kız dedim bakım kim ben kim. Yani Derya Allah aşkına. Peeling falan yaptı yüzüme. Şu e, soyulmalar falan oluyor ya, ölü deriyi alacakmışık. Canı sıkılmış benimle uğraştı anlayacağınız. Ben de böyle bir dinlendim. Birazcık uyumuşuk. Şimdi ikimiz de bayılmışık. Biz film falan izleyemiyoruz. Birazcık uyumuş. Uyumasaydık keşke. Ama oldu bitti artık. İyi geldi. Dinlendik. Şimdi yürüyüş zamanı.
Ne yapıyorsun odama dedim ben.
Çamaşırlarıma bakayım.
Bir geldik. Leyiş oradan perdenin kenarı. Hayırdır sen kendini böyle Maldivler'de falan mı sanıyorsun?
Bak şöyle.
Önünde de çamaşırlar ama. <laughs> Yani şey, manzaram pek muhteşem diyemeyeceğim. Orada gizlendim, bizi bekliyorsun değil mi?
Hmm. Bu senin kameran, bu mu diğeri mi bilmiyorum.
Hmm.
Beni çok geniş gösteriyor.
Kız sen genişsin, nasıl göstersin kameramın suçu ne?
Ben o kadar da geniş değilim.
Ay o kadar geniş değilmiş. Çakal.
Yakından çekiyor ondan.
Bubi.
Uzaktan çekeceğim sizi. Zayıf zayıf.
Uzaktan ince çekeceğim bizi, incecik öyle.
İncecik. <laughs> Annem hazırlanmış.
Elbette.
Bakın almış bu sefer şalını. Dondu.
Şalı aldım.
Dün dondu. Telefonu, her şeyi.
Orada bırakacağım onu.
Orada bırak. Orada var aslında battaniye. Ay.
Battaniyeyle olmaz.
Böyle şalını almış.
Ne oldu be çocuğum?
Üşüdü çünkü bahçeler soğuk.
Dur şimdi gelme bak.
Serin.
Gelme. Tamam okşadık hadi.
Okşadık. Seveceğim önce. Bak nasıl mutlu oluyor seni görünce.
Ben mutlu olmayayım o kadar ama.
Ne?
Üstüme üstüme geliyor.
<laughs> Çok atlıyor. Vallahi şeyde yıkacak o seni Mayko yarın öbür gün. Vallahi yıkacak.
Yıkacak, yıkıyor zaten.
Leylüşüm neler yapmış bakalım bugün. O yine değiştirmiş oturma grubunu.
Nereye işleymiş?
<laughs> Şimdi böyle koymuş. Bak çiçekleri almış oradan.
Ya başka iş bulamıyor yani.
Canı sıkılıyor bence. Bence Leylüşüm'ün canı sıkılıyor.
Ben de çok severdim değiştirmeyi.
E ben sana çekmişim
Bak çalış.
Ya bunu
zaten.
Çalışma alanını şey etmiş.
uzatmış böyle. Ha buraya buraya mı gittin? Güzel de olmuş.
Aha.
Ofis yapmış kendine, büro.
Orası benim odam.
Burası senin.
Tamam.
Evet.
İyi.
Odanın bu köşesi sadece onun.
İste, istediğim gibi çeviriyorum orayı.
<laughs> Çiçekler de burada.
Tamam da ama bu böyle
Bu, bunu beğenmedi.
böyle olsa daha iyi olmayacak mı?
Yok, karşıya televizyon gelecek ya.
Yok böyle ayrılıyor.
Aa, ay ya bu akşam biteyim maçlar.
Evet, maçlar bu akşam bitiyor annem. Yarın televizyon geliyor yerine.
Ben bu akşam bakayım lazım.
Hadi bakalım. Güzel ama. Böyle de güzel. Bu, bu iki koltuğu da buraya koymuş.
Leyla, dükkanda tuvalet topu çiçeğe bir şey dökmüşler.
Bunda sehpa gibi kullanıyor galiba.
Yanmış çiçek.
Aa, tuvalette diyor.
İş yerinde, tuvalette.
Ne döktüler acaba?
Yani bilmiyorum ama yanmış öyle.
Bahçeye de bir göz atalım.
Kurumuş.
Pufi gidiyor zaten kendi bahçesiymiş gibi. Pufi, ne yapıyorsun kızım? Bahçe darma duman her zaman olduğu gibi. <laughs> Ay ay. Nasıl kapalı havamız, nasıl serin. Yazmışsınız bana bugün. Oh biliyorum Esin yazmış, Şule yazmış, Ankara yanıyor, Esin yazmış, İstanbul yanıyor. Sibel'in Bursa'da artık bayılacağım, dayanamıyorum diye yazmış. Of, bir an önce bir dengelensin. Yani burada da bu zamanda bu kadar soğuk olması hiç normal değil. Bir an önce dengelensin bu havalar. Nasıl olacak bu sıcakta bilmiyorum ya. Ablamın elmaları, gülleri. Of. Bilmiyorum gerçekten siz. Ben de hırka aldım ya. Böyle diyorum her ihtimale karşı. Çünkü gerçekten serin. Şu an bile serin. Tişörtleyim. Ama hadi yürüyeceğiz ya. Belki yürürken üşümem de sonradan oturunca üşürüz diye. Böyle o hırkayı alırken siz geldiniz aklıma. Dedim ben hırka alıyorum. Benimkiler yanıyor, yanıyor. Aa, domatesler. Ama bunlar satın alma domates. Yine de olmuş yani, çürümemiş. Bakar mısınız? Çok güzel. Ay buna salkım salkım. Maşallah. Bu hangi sortsa. Olur inşallah. Olur da onlar yemeyecek. Yani biz yiyeceğiz arkadaşlar. O yüzden <laughs> gidecekler haftaya. Haftaya gidecekler domatesler bizi bekler. Annemle ikimizi. İnşallah olur. Böyle Leylüş'ümün bahçesi. Burada oturma grubu var ya, kullanamıyor onları. Yer yok çünkü. Eski koltukları buraya koymuşlar. Şöyle göstereyim. Şu eski geniş koltukları ablamın. Valla bunları alın dedi bize. Bilmiyorum alır mıyız? Dışarıda o tahta, tahta yani tahtada oturmak bir başka, koltukta oturmak bir başka. Böyle bunlar geniş, hem uzanırsın dışarıda dedi. Bakacağız, düşüneceğiz. Şu ikili. İkili olarak G formunda da oluyor. Yanı başından birini alıyorsun işte. Uyuyor ablam buralarda. Hı, belli. Öyle. Hadi bakalım. Hazırsa Leylüş'üm bir gidelim. Bu, bu taraftan geç. Bak şimdi. Bak şimdi.
Hiç bakmıyorum ben.
Kaşarcılar.
Aa, stopp. Nein. Ab, weiter jetzt.
Hadi bakalım. Mayko koymadın şu torbayı sırt çantama.
Ne var onda? Bak ne güzel taşıyayım onu ben.
Çok güzel taşıyorsun maşallah.
Hadi.
Hadi kız yürü. Ha, artık biliyor ya, yanından ayrılmaz.
Nein, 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 nein. Weiter. Nein.
Birazdan yine kızım. Hadi.
Nein.
Aferin benim kızıma.
Ben istediğim zaman, sen istediğin zaman değil. Değil.
Kız niye öyle yapıyorsun?
Ab.
Ha, çok fena bu Leyluş.
Öğrensin.
Çok fena.
Eğitim şart.
Ha, oldu. Sen bugün şey haberleri gördün mü?
Ne haberi?
İzmir'de o kadar çok yağmur yağmış. Sel, okka yollar.
Aa.
Sen e, orada bir elektrik kaçağı varmış.
Hadi.
Weiter.
yirmi üç yaşında bir kız karşıdan karşıya geçecek. Ama söylemişler ileriye var. Bir sorun var, elektrik kaçağı var diye kimse tabii önlem almıyor. Sen kız kapılı elektriğe düş suyun içine. yirmi üç yaşında o düştü diye de yardım edecek biri. kırk beş yaşında adam git ona dokunduğu anda o da düşüyor, ikisi de hayatını kaybetmiş.
O da.
Aa, hiç bakmadım.
Öğleden sonra böyle bir gördüm. Ay diyorum şey, şans eseri yaşıyorsun bu dünyada.
Televizyonda mı?
Düşün.
Televizyonda mı yaş gördün?
YouTube'da gördüm.
Ha, YouTube'da ben ne görmedim?
YouTube, ah.
Dostçu.
Sıç. Alacak şimdi abi.
E, az yaptı ama.
Olsun, yolun üstünde alalım.
Ay gördüm böyle şok, şok oldum böyle düşün. Bir de sen şimdi Türkiye'ye gideceğine Leylüş'üm. Böyle bir düşündüm düşündüm, dikkat et kendine. Böyle insan.
Bir şey olacağından geri kalmaz, kötü düşünmeyeceksin.
Ay tamam da ne sokağın ortasında.
Ya o, o olacaksa nerede olursan o, o bulur seni.
Evde de olabilir.
Elbette.
Olabilir de şimdi
Ya burada olabilir.
Ab jetzt, nein.
göz göre göre.
Hani korkmak gerekmiyor.
Isırgan var.
Olsun be.
Ne bileyim.
Bak ben böyle yapayım evladım.
Bir insan canı bu kadar mı ucuz ne bileyim ben.
Faydası var onun, antibiyotik o.
Yapma.
Sinir oldum izlerken haber.
Tur yapıyoruz mu bugün?
Tursuz olur mu? Hadi devam devam.
Ha? Bahçeye kadar.
Bahçeye kadar. Yok.
Hayır, şeye.
Turu yapacağız sonra bahçeye gideceğiz Mayko.
E, uçakların oraya gidelim.
Yoracağım çok. Çok yoracağım ben.
Uçakların oraya mı? Yok yok oralara değil. Mayko yoruluyor. Bugün de biraz fazla yorulmuş.
Yoracağım ben.
Evde de yorulmuş.
Bu turda da yorgunum. Bilmiyorum, anlamadım.
Annemle geldik bahçeye. Ablam gitti uzun tura. Ee, şey neydi o? Orman kenarından gidecek. Çünkü çakala az geldi. Ben de annemi yalnız bırakmayayım diye. Dedik biz gidiyoruz. Bağırıyor arkamızdan kahveleri hazırlayın geliyorum diye. Oh Mayko, bu samsaklara biz geç mi kaldık?
Niye?
Çıkarmak için. Bu yağmurlardan çürümüştür onlar.
Hayır canım. Hayır. Bir şey olmaz onlara.
Ama sap, sapı falan da kalmadı. Kürekle çıkaracağız.
Şeyle çıkaracağım.
Kürekle değil mi?
Kazma kürekle.
Evet, kazma kürekle. Uf, saçım da durmuyor. Bağlamadım da. Canımı sıkıyor biraz ama. Neyse, yemek temizlik falan yapmayacağız ya burada. Biraz böyle durayım değil mi? Bakımlar yapıldı. <laughs> Ay bayılacağım. Yüzümde bir acayip oldu. O fırçadan Forneo muydu neydi o? Böyle bir de şey ım, yuvarlak hareketlerle. Yani böyle şeyleri seven biri varsa aranızda. Ucuz bir şey de değil, baya pahalı.
Ha, halamlar içeride mi?
Minderleri içeri mi koymuşuk? Bayağı da pahalı. Ay ne gerek var. Ama benim kızım çok meraklı öyle şeylere. Ay bayılıyor bayılıyor. Biz de eriklere bayılıyoruz değil mi? Eriklerimiz olsun. Ay diğerinden toplayacaktım ya. Yine unuttum poşet almayı. Eziliyorlar da. Getiriyorum Mayko. Ben istemiyorum. İki tane de sade. Hadi ben kahveyi yapacağım. Tamam.
Şimdi ben şimdi.
Üçünü de mi aldın? Ben istemiyorum. Geliyor Mayko. Minderler konsun. Kahveler içilsin kızım. Kemik vereyim mi sana? Pufi de çakal arıyor arkadaşlar.
Hı?
Dur şöyle. Gitti mi oğlum? Gitti mi kızım çakal? Nerede çakal kuzum?
Gelecek o gelecek.
Gelecek, üzüldü birazcık. Ay ay sana yas ay.
O Leyla'nın aklı.
Öpücük verdi. Hey yetmedi o.
Sürüden ayrılmasın.
Ama büyük köpek o Mayko.
Çekil. Sen ne yapıyorsun orada?
Çekil. Yatak yaptın ona sandı.
Bak de tabii yatacağım bunun üstüne, çim üstünedir.
Ah, çimler de ıslak ama.
Ama ne üstüne bastım.
Ne oldu? Bir şey üstüne bak. Erikler dökülüyor Mayko, dikkat et. Otururken de eriklerin üstüne kızıma bakarım. Çok üzüldü. Şimdi gelecek. Bak nasıl bakıyor. Aşkım ya. Bak şuna ama Mayko. Mölüm mölüm. Nerede çakal?
Arıyorum.
Yürümek istemedi bizimle.
Çakalları yedim.
Geri geri bakıyor.
Şimdi gelecek çakal.
Onun kardeşi değil mi? Kardeş gelecek şimdi. Hadi kahveleri yapalım Pufi. Gel kızım kemik vereyim.
Sen yap kahveni.
Yapacağım. Sen istemiyor musun kahveni diyor.
Bardaklarımı isteyeyim canım.
<laughs> Ay sadece kendime mi yapayım bilemedim. Michael kendini aç bırakıyor ve yoruluyor, güçsüz kalıyor. Şimdi bir güzel konuşma yaptım onunla. Dedim kendini aç bırakmayacaksın annem. Güzel yiyeceksin, ne yediğine dikkat edeceksin, hadi bakalım diyor. Dedim bak sakın sakın kendini aç bırakma. İyi tamam kızım dedi. Şimdi <laughs> yeni şekilde deneyecek inşallah. Aa, böyle bugün güçsüz gördüm onu, sordum ne yedin diye, aç kalmış. Böyle bir şey yok. Annem ya diyorum bak ye diyorum. Ay çok seviyor hamur işini, ne yapacak bilmiyorum. altmış dokuz sabah çıkmış tartıya altmış dokuz. Dedim sağlık için yapıyorsun, zayıflamak için yapmıyorsun. Dedim saçmalama. İyi tamam dedi. Aç kalırsan sağlıklı olmazsın. Yani kendini aç bırakarak. Tamam açlık güzel bir şey ama onun bir yapma yöntemi var. Böyle tamamen aç bırakmak değil konu. Neyse. Anlaştık. Anlaştık annemle. Tembihledim onu. Eve gelebildik çok şükür. Saat sekizi yirmi iki dakika geçiyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim görebilirseniz. Heh, gördünüz. Oh maşallah çok oturduk yine bahçede. Annem diyor böyle oturmakla olmaz kızım diyor, hareket edecektik ya. Dedim ediyoruz ya anneciğim. Birazcık dinlenelim, böyle bahçenin tadını çıkaralım. Geldik. Şimdi ne yapıyoruz? Yine girişelim yemek işlerine.
Yemek dediğim bir hazırlık yapacağım yarın sabaha. Biz normalde dokuzdandık arkadaşlar ama altıdan gelin dediler. Yeni market açılacakmış. Böyle market de yeni açılınca her şeyden böyle çok büyük sipariş oluyor. O siparişi üçe bölecekler. Sadece ben, oğlum ve eşim saat altıdan gideceğiz. O yüzden bir şeyler böyle hazırlayayım. Dışarıda çamaşırları şimdi baktım. Kurumuşlar çok şükür, çok şükür. Yani serindi, kapalıydı ama yine de kurumuşlar. Bir ütü. İşte yarına hazırlık, ortalığı derle topla. Ama eşim süpürmüş diyordu zaten. Siz çıkınca diyordu ben süpürürüm merak etme. Yani günde birkaç kere de süpürsem patilerimiz var, dışarı çıkıyorlar. Hele mişo, hele mişo dışarıda yuvarlanıyor ya. Böyle tüyünle her şeyi getiriyor içeri. Ah, berbat oluyor. Hele mutfakla şu koridor kısmı mahvoluyor. Süpürmüş sağ olsun. Ben de hemen çabucak dediğim gibi bir şeyler hazırlayayım. Sonra <laughs> sonra yatıp uyuyalım inşallah. Uyuduk da bugün. Ne yapacağız bilmiyorum. İnşallah uyuyabiliriz. Uyuyamasak da sorun değil. Yarın vakitlice geldik mi yine bir uzanırız. Yine bir güzellik uykusu. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yarın görüşünceye dek hoşça kalın.